Merhaba arkadaşlar, ben Berna, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, çektiğim video sadece matematik alan sınavına girecek olan arkadaşlarıma yönelik oldu. Çünkü e, kullandığım kaynakları e, iyi mi kötü mü bunlarla ilgili yorumlarımı çekeceğim bir video oldu. Çok uzun olsun istemiyorum, bu yüzden hemen başlıyorum. Şimdi arkadaşlar ilk olarak e, şu, ha, şunu da söyleyeyim. Şimdi e, bizim biliyorsunuz ki Ö A B T sınavı artık biraz daha eskiye, L Y S kısmına dönmeye başladı deniliyor. Şimdi bu yüzden artık bizlerin L Y S kitapları çözmesi lazım ama gelen sorularda e, işte herkesin kafasında şu da var: A Y T çözsek olur mu? Yani şu an günümüzdeki e, yeni nesil denilen sorulara göre ayarlanmış soruları çözsek olur mu? İşte kitapları çözsek olur mu? Şöyle arkadaşlar, şu an A Y T kitabı çözmek size pratiklik kazandırır, size hız kazandırır ama e, bilgi kazandırmaz. Bizim Ö A B T sınavına yönelik e, işte şunu öğrendim dediğiniz bir şey katmaz size. Şöyle, L Y S kitapları size bilgi kazandırır. Çünkü L Y S'de eskiden, yani bizim sınava girdiğimiz zaman, ben mesela iki bin on altı L Y S'de e, bize o zaman bilgiye yönelik sorular soruluyordu. Bilmeye yönelik, yani konuyu biliyorsan yapıyordun. Ama şu an bilmenin yanında ekstra bir de e, farklı işte pratiklikler, anlamak vesaire, bunlarla ilgili çok farklı e, tarzda soru yapıları var şu anda. Bu yüzden dediğim gibi A Y T ve T Y T, yani şu anki A Y T'leri çözmek evet iyi, hani asla çözmeyin demiyorum. A Y T çözmek sizlere hız kazandırır, pratiklik kazandırır ama L Y S çözerseniz daha çok Ö A B T'ye yönelik bilgi edinmiş olursunuz diyorum ve şimdi hemen kitaplara geçiyorum. Ah, pardon. Dökülseydi o çok üzülürdüm. Gerçekten çay burayı batırırdı. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunları göstereyim. Apotemi'nin e, şeyleri, fasikülleri. Hatta ben kamerayı şöyle birazcık geriye aldım. Şimdi tamamdır. Şimdi bu A Y T'nin, e, Apotemi'nin fasikülleri, bende hangileri var? Fonksiyon, limit türev, e, limit ve süreklilik, türev, integral ve trigonometri. Yani en baba konular diyeceğimiz konular. E, ve bende bundan, bunlar var arkadaşlar. Güzeller. E, zaten biliyorsunuz fasiküllerin amacı e, önce birazcık konudan bahsetmektir. Ki bunlar da öyle konudan bahsedip ardından sorular geliyor. E, bu şekilde ben bunların bir kısmını ben çözdüm, bir kısmını kardeşim çözmüş. Yani mesela bu fonksiyonu ben çözmedim. E, şöyle ben çözmedim. İlk kısımlarını ben çözmedim ama son kısımlara kalmıştı. E, şuralarda benim çözümlerim de var zaten. Bakın burası da boş zaten çoğunluğu. E, kardeşimin de bunlar zaten ama şey benimdi. Türev ve e, integral benimdi. Ben onları e, Ö A B T için, yani daha doğrusu şey için almıştım. Yeni de almadım. Onları ikinci ya da üçüncü sınıftayken almıştım ben. Çünkü analiz sınavları için. E, Bunları çözebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar size özellikle fonksiyon, limit, türev ve integral konuları için konuyu öğrenmenize yardımcı olacak güzel şeyler, kitaplar, işte fasiküller. Ama şöyle hani ben bunlarla uğraşmam, soru bankası çözeyim diyorsunuz. Çünkü bu ayrıntı yani sadece türev için bu kadar bir kısım. Ama dediğim gibi burada konu anlatımı da var. Mesela türev alma kuralında bir kural formülü veriyor. Onun ardından hemen soruları geliyor. Bunlar mesela eski tarzda da yani bizim Ö A B T ile de uygun. Bunları öneririm sizlere. Çözebilirsiniz. Ben çözeceğim bunları. Henüz e, geçmedim bunlara. Şimdi bunları kaldırıyorum. Masada kalabalıklık yaratmasın. Şimdi daha sonra L Y S'lere geçiyorum. L Y S veya A Y T olanlara. Matematikteyiz yine. Henüz geometriye geçmedik. Şimdi bir dakika. Oo, burası o kadar karışık gibi görseniz. Şu yan tarafta çok fazla daha şey var. Şimdi arkadaşlar benim elimde L Y S Karekök şu an hep çözdüğüm, sizin de gördüğünüz bu kitap gerçekten o kadar güzel ki çok öğretici, çok bilgiye yönelik ve bu kitabı ben e, geçmişte almışım ama çözmemişim. Bir anda ortaya çıktı ve sıfır olarak ortaya çıktı. Hani hiç çözülmemiş. Bir test, bir soru bile çözülmemiş. Evde buldum öyle yani. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Tamamen şans eseri. Yeni filan almadım yani bunu, öyle söyleyeyim. Bana o kadar çok sorun oldu ki bu kitabı nereden aldın? Bunun şu an e, basımı var mı bilmiyorum ama işte farklı yollardan ulaşabilirsiniz bunun aynısına. E, bu şekilde arkadaşlar L Y S Karekök, bunu düzenli çözüyorum ben. Günlük iki test şu an bundan gidiyor yani. Ki çözülmesi gereken bir kitap bence L Y S adına. Bu L Y S Esen, ben bunu parçaladım. Şimdi parçalarını bulamadım ama E, o parçalar dolabımda, yani dosyanın içerisinde biliyorum. Şöyle parçaladım bunu. İşte limiti bir tek bir şekilde ayırdım. Türevi ayrı ayırdım. Ah, konuşamıyorum. Ben her videoda böyle oluyorum, konuşamıyorum. E, bunu ben hatırlıyorum geçmiş yıllarda çözdüğüm zamanları. E, bu şekilde bir L Y S Esen var. Bu acil A Y T. E, bunu yine kardeşimin kitabıydı bu. Yani ara ara çözüyorum. Dediğim gibi hız kazanmak, pratiklik kazanmak amaçlı çözüyorum. Bir de burada şöyle bir şeyler var. Mesela işte e, farklı isimler verilmiş testler var. Ön çalışma soruları diye var. Test olarak var. Sonra böyle işte Ö S Y M bu tarzı sever gibi vardı. O tarz şeyleri var. Yani bu da çözülebilir bir kitap ki hocaların da önerdiği kitaplar arasında bir yani e, şu anki Ö A B T hocalarının. Sonra şöyle bir üç dört beşin A Y T'si var yine. Bu da yine zor bir yayındır arkadaşlar. Bu söylediklerimin hiçbiri kolay değil bu arada. Özellikle L Y S Karekök'te ben cidden zorlanıyorum şunda. Acil de zordur. üç dört beş de zordur. Yani bunu çözenler zaten e, sayısalı iyi olanlardır. Benim kardeşim de iyiydi. O yüzden o çözebiliyordu bunları. Ama yine hepsini çözmemiş. Yani bu da onun kitabı mesela. E, hepsini çözmemiş mesela yine. Çoğunluğu boş, öyle söyleyeyim. <laughs> Pek de iyi değilmiş demek ki matematiği.
Neyse. Şimdi evet. ÖABT'lere geçmeden önce bir de geometrileri göstereyim. Şunu yeni aldım. Ben bunu para verip aldım. Gerçekten saman. Önceki videolarımda da söylemiştim. Yani saman dediğim <laughs> saman yaprak. Yani sarı sarı. Ee, ama ufak ufak böyle konu anlatımı olduğu için, e, video vesaire dinlemediğimiz için zaten şurayı kapatayım. Burada e, kitap evinin adı yazıyor. Ondan sonra <laughs> e, hani konu anlatım falan dinlemeyeceğim için buradan görebilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Hızlı geçmek istiyorum. Uzun bir video olsun istemiyorum. Daha sonra bu benim dershane zamanlarımdan kalma. O zaman bir dershane vardı. Yani adı Pi Analitik'ti sanırım. Evet. Oradaki şeyimdi bu. Kitabımdı. Çözmemişim o zamanlar. Şu var, Mentora yayınları. Bunu pek duymadım ben. Ama elimde olan bu. Ee, bazen bundan çözüyorum. Bence bu da birazcık zor gibi geldi bana çözerken. O da T Y T, A Y T. Bir de bu var. Bu da Delta yayınları. Ya bunlar şey böyle. Kardeşimden kalma. Ben almadım bunları bu arada. Bu yüzden bu kadar çok. Ama alacaksanız size önerebileceğim geometri kitabı ya karekök olur arkadaşlar ya da acil olabilir. Ama acil yine çok fazla yeni tarzda e, şeyleri. Geometri soruları. Ama önerenler de çok fazla. Yani acil çözebilirsiniz ama yanına bir tane ekstra başka bir şey de çözmenizi tavsiye ederim. Bu karekök olabilir. Ben onun karekökünü alacağım. Le, yani geometride karekök almayı düşünüyorum. Çok ciddi düşünüyorum hem de. Bunu da kaldırıyorum. Bunlar yıkılmasın. Şurada bir yere koyuyordum. Şimdi ÖABT'lere geçelim. Şunlar benim uzaktan eğitim şeylerim, kitaplarım yani Yüksel Hoca'nın. Bunları biliyorsunuz zaten, Yüksel Hoca'dan uzaktan eğitim alıyorum ve çok memnunum. Diğer ÖABT kitaplarına gelelim. Ee, şimdi bunlar arkadaşlar Kuzey Akademi. Bakın bu zorluk sırasına göre koydum. Ya ben de Kuzey, Pegem ve Yedi İklim var. Yedi İklim geçen sene dershane vermişti. Ee, zor. Gerçekten zor Yedi İklim. Yani çözecekseniz önce Kuzey'i çözmelisiniz. Çünkü konuyu çalıştıktan sonra, yani uzaktan eğitimden dinledikten sonra ya karekökten çözebilirsiniz L Y S. Yani ben şu an öyle yapıyorum ve gayet de memnunum bundan. Ee, ve bu Kuzey'den henüz hiç çözmedim bu sene içerisinde. Ama çözeceğim çok yakında, buna da başlayacağım. Zaten geçen sene çözmüştüm bazılarını ama yine de hepsini bitirmedim. Tabii bitirsem şu an tekrar hazırlanıyor olmam herhalde. <laughs> Neyse. Bitirmemiştim arkadaşlar. Çünkü ben konu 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 diye boğulmuştum. En büyük hatayı zaten burada yaptım. Ben soru çözmedim bile geçen sene doğru düzgün. Sadece konu çalıştım, konu çalıştım. Aynı şeyi bir daha çalıştım. Çıkmış soruları on beş yirmi kez çözdüm. Çıkmış soruları artık ezberlemiştim ki boşunaydı yani. Ee, bu Kuzey Akademi kolay dedim seviyesi. Ha, orta.
Yani konuyu hemen çalıştıktan sonra çözmeniz gereken ilk ÖABT kitabı Kuzey Akademi. Güzel soruları orta düzeyde, ne çok kolay ne hani zor. Zor değil zaten de çok kolay da değil. Daha sonra Pegem arkadaşlar. Pegem'in analiz kısmı gerçekten birazcık saçma. Hatta bayağı saçma. Çok karıştırmışlar oraları. Çok fazla e, gereksiz çözüm gerektiren sorular, sorular var. Analiz kısımlarını çözmeyebilirsiniz. Diğer taraflarını çözebilirsiniz ya da deneyin. Hani çözebiliyorsunuz ama baktığınız soru çok saçma, uğraştırıcı. O zaman bırakın geçin, hiç uğraşmayın. Ve böyle yedi iklimler var. Yedi iklimler dediğim gibi e, kolay değil. Hani aşırı bir zorluğu da yok ama zor kitaplar <laughs> yine de. <laughs> Cümleye bak, aşırı zorluğu yok ama zor. <laughs> Yani öyle arkadaşlar. Yedi iklim var bir de bende. E, konu anlatımını kullanıyor musunuz derseniz hayır, hiç kullanmıyorum. Şu an yani Yüksel Hoca'dan başka bir konu anlatım dinlemiyorum. E, dinlemeye de ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Geçen sene kullanmaya çalıştım. Çok kısa kısa anlatılmış konular ama e, pek böyle beğenmedim. Yani pek sınava yönelik, yani sınava yönelik aslında ama nasıl desem yani açık ve net bir anlatımı yok. Öyle söyleyeyim. Evet, bu en doğru tabir olacak. E, o şekilde arkadaşlar çözme sıranız dediğim gibi önce konuyu çalışınca Kuzey, ardından e, Pegem ya da e, şey olabilir mesela. Final miydi? Hayır yok, final değil. Aa, neydi o yayın ya? Yargı. Başka ne vardı? Aa, yayınların adını unuttum. Gerçekten unuttum şu an. Belki buraları keserim <laughs> ya da kesmem atarım. <laughs> Bilmiyorum. Ama e, birkaç tane daha vardı arkadaşlar böyle önerilen. Ama ya öyle aşırı çok konu anlatım çözmek yerine bence bir L Y S, iki tane de ÖABT kitabı bitirmek bizim için çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Yani benim en azından hedefim bu. Karekökü tam bitirmek, Kuzey ve Pegem'i tam bitirmek. yedi iklime başlar mıyım, başlamaz mıyım? Onu çok kesin bir şey söylemiyorum ama e, video yine çok uzun olmuş. <laughs> Ama e, duruma göre diyeyim, ilerleyişe göre baktım hani bunları çözdüm. İlerleyişe göre başlayabilirim. Şu an denemelerle ilgili size söyleyeceğim bir e, tavsiye yok. Onu deneme çözmeye başladığım zaman söyleyeceğim. Bir de ben ilk denemelerime derece grubu falan olayları da yapacağım. Instagram Study Bloggers'tan paylaşırım. E, Ocak ayında yapmayı düşünüyorum ve ilk denemelerimizi L Y S ya da A Y T olarak, A Y T değil de L Y S olur büyük ihtimalle. L Y S olarak başlamak istiyorum. En azından ilk üç dört deneme. Bununla ilgili henüz bir planlama yapmadım tam olarak. O yüzden oturmuş bir şey yok kafamda, söylemiyorum. Ee, ama e, en kısa zamanda yapacağım. Ocak ayının ikinci haftası gibi böyle bir grup açma olayını düşünüyorum arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Yine çok çok uzun bir video oldu. Olabildiğince hızlı konuşmaya çalıştım ama e, böyle Yine aklınıza takılan bir şeyler olursa bana sorabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, hepimize çok iyi çalışmalar diliyorum. İnşallah emeklerimizin karşılığını alacağımız bir yıl olacak. Ben kendime güveniyorum ve çalışan herkese güveniyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar, hoşça kalın.